O haddini bilerek okumak diye ufak bir yazı yazmıştım ben. Onun gerekçesi de şu. Birileri Isparta'da İncil dağıtıyormuş. Oradaki güzel kardeşlerimizden e, Anadolu Gençlik Derneği'nden kardeşlerimiz de geldiler. Hocam biz de meal dağıtacağız. Hangi meali dağıtacağız dediler. Ben dedim ki siz meal dağıtmayın. Ama dedi onlar İncil dağıtıyorlar. Onların İncil dağıtması doğrudur ama bizim meal dağıtmamız doğru değildir dedim. Nasıl yani? Çünkü dedim bizim Kur'an-ı Kerim hiç tahrif olunmadan gelmiş bir kitaptır. Anlaşılabilmesi ancak tefsir ile mümkündür. Doğru anlaşılması için tefsire ihtiyaç vardır. Siz bunun yerine Peygamber Efendimizin hayatını dağıtın dedim. Kabul etmediler. O zaman dedim ben size bir yazı yazayım. Başına bunu koyun, bununla dağıtın. Bir kere Kur'an-ı Kerim'i okuyan mealini bakın ecdadımız, sırf ecdadımız. Dünyanın hiçbir yerinde bu yoktur. Sadece bizim ecdadımız Muha- Mehmet Akif Ersoy, Allah rahmet eylesin, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır. Kendilerine e, tefsir yazma vazifesi verildiğinde biliyorsunuz neden Kur'an'ın tercüme edildiğini Üstad açıklıyor. Sebebini biliyorsunuz değil mi? Nedir? Ha?
Yani.
Ha. Evet. Ta ki ne mal olduğu ortaya çıksın diye art niyetle yapılmıştır. Ama Allah Teala her şeyin sahibidir. Çok isabetli kişilerin eline düşmüştür. Mehmet Akif ve Elmalı Muhammed Hamdi Yazar. Şartnameye şunu yazdırmışlardır. Yapılacak olan tercümeye tercüme denilmeyecek, meal denilecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü tercüme birebir o mananın aynısı olarak algılanır. Meal ise eksiğiyle, noksanıyla tercüme etmek demektir. Tevil kelimesinden alınmıştır. Bu kavramı hususi seçmişlerdir ki okuyanlar okudukları şeyin Allah kelamı olmadığını bilsinler diye. Tamam mı? Meal nedir? Tevilden geliyor. İsabet de edebilirsiniz, isabet de etmeyebilirsiniz diye. Ve kişi bilmelidir ki okumuş olduğu meal içinde beşerin müdahalesi vardır. Onun için mealden hüküm çıkartılmaz. Meal sadece ne için okunur? Sadece ve sadece Allah bize nelerden bahsediyor diye icmalen bir bilgi sahibi olmak için yapılır. Onun dışında mealden kesinlikle hüküm çıkartılmaz. Bir şey daha söyleyeyim. Mealler Kur'an-ı Kerim'de çelişki oluşturuyor. Mealler Kur'an-ı Kerim'de çelişki oluşturuyor. İki ayeti okuyorsunuz, iki ayet arasında çelişki var. Örnek, Allah Teala diyor ki وَمَا أَرْسَلْنَا اِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ Veyahut da şeyde Yasin suresinde لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا اُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ. Senden önce uyarılmamış bir kavmi uyarasın diye. Tamam. Bir başka ayet-i kerimede diyor ki ve immin ümmetin illa hala fiha nezir. Hiçbir ümmet yoktur ki onlara bir uyarıcı göndermemiş olalım. Şimdi birisine senden önce uyarıcı göndermemiştik. Diğerinde de hiçbir ümmet yoktur ki hepsine e, nezir göndermiş olalım uyar. İkisi arasında çelişki var.
Halbuki çelişki yok. Birisinde kavim kullanılmış, birisinde ümmet kullanılmış. İkisini de sen toplum olarak, ikisini de kavim olarak çevirirsen ortaya çel. Bunun gibi onlarca çelişkiler var. Ve internette Kur'an'a saldıranların çoğu mealler üzerinden saldırıyorlar. Çünkü yanlış çeviriler. Tam çeviriler değil. Kelime seçimi ve kelime dizimindeki ayrıcalıkları görebilecek bir çeviri değil. Hele son dönemde yapılan serbest çeviriler, isimlerini de vereyim, Esed'den sonra ortaya çıktı. Şimdi vatandaş onu alıyor, okuyor. Tamam. Allah'ın kelamıymış gibi oradan hüküm çıkartıyor. Takır takır da okuyorlar. Ben hemen soruyorum, diyorum ki sen Arapçasını oku, ben bilmiyorum o kadar diyorum ayeti. Bir Arapçasını oku da ben anlayayım ne olduğunu. E ben Arapçasını bilmiyorum. Allah'ın kelamı değil ki senin okuduğun. Senin okuyacağın Arapçası Allah'ın kelamıdır. Diğeri Allah'ın kelamı değildir. Elmalı'nın mukaddimesi bu açıdan fevkaladedir. Allah rahmet eylesin. Elmalı bu vazifeyi yaparken yükünü, ağırlığını hissederek yapmıştır. Ve mümkün olduğunca mealinde Arapça kelimelere sadakat göstermiştir. Birden fazla anlam var ise onları çevirmemiştir. Olduğu gibi koymuştur. Tefsirinde açıklamıştır. Onun için mukaddimesinde der ki, tefsirin içerisine de bir meal derc ettim. Ama bizim para sevdalısı yayıncılarımız meali ayrıca basıp dağıttılar. Meal ayrıca basıp dağıtılmaz. Çünkü o meal ancak bir de sadeleştirip ihanet ettiler. Elmalı'nın demediğini söylüyorlar. Elmalı diyor ki Rabbul Alemin tercüme edilemez diyor. Neden tercüme edilemez? Çünkü Rab kelimesi bildiğimiz bir kelimedir. Alem kelimesinin iki tane çoğulu vardır. Biri avalimdir, biri alemindir. Bunlar maddi manevi alem diye birbirinden farklıdır. Böyle diyor, çeviren adam sanki Elmalı alemlerin Rabbi demeyi bilmiyormuş gibi Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi. Çok açık tespit ettiğim yerler var. Elmalı diyor ki Türkçe'de her ne kadar böyle denilse de şu şu gerekçelerden dolayı böyle tercüme edilemez diyor. Adam Elmalı'yı sadeleştirirken o kelimeyi koyuyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu neden kaynaklanıyor? Bu şundan kaynaklanıyor. Deminki meselemiz. İnsan dine ait bir iş yapacağı zaman dünyevi menfaatleri değil, uhrevi neticelerini düşünerek yapmalıdır. Bunun karşılığında ne olacak diye bakmalıdır. Sorun, ben soruyorum. İlk meal çalışması, Kur'an tercümesi çalışması ne zaman başlamıştır? on sekizinci yüzyılda başlamıştır. on sekizinci yüzyıla kadar dünyada başka dili konuşan Müslümanlar yok mudur? Vardır. Peki bunlar Kur'an'ı anlama ihtiyaçlarını neyle gidermişlerdir? Cevap. Cevap.
Neyle giderdiler bunlar? Farslılar neyle giderdiler? Türkler neyle giderdiler? Şunlar neyle giderdiler? Cevap, soru. Onların Kur'an anlayışı mı daha güçlüydü? Bugün meal okuyanların Kur'an anlayışı mı daha güçlü? Onlar. Neden? Çünkü halkın bütün kitleleri başa döndüğümüzde akademik tefsirlerden Arapça tefsirler okuyorlardı. Okuduklarını toplumun tüketebileceği şekilde her mecrada yayıyorlardı. Camide vaaz eden o eğitimi almış Kur'an'ı anlatıyordu. Tekkede e, insanları irşad eden o eğitimi almıştı, onu yap- yapıyordu. Roman yazan onu almıştı, onu yapıyordu. Şunu yapan onu yapıyordu, bunu yapıyordu, ortaya koyuyordu. Yani Kur'an hayatın içerisindeydi. Şimdi Kur'an mealin içerisine gömülüyor. Mealden alınmaya çalışıyor. Hayatın içerisine de sirayet etmiyor. Çok da ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Beşerin kelamı Allah'ın kelamının önüne geçmiş durumda. Böyle.